O tıpkı Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem misali hüzün ve çileyle örgülenmiş bir hayatı solukladı. Tüm büyükler gibi hep gurbet, gurbet içinde, hasret, hasret içinde, hicran, hicran içinde. Hep Habibullah'ın peşinde, ümmeti Muhammed'in ve bütün insanlığın hizmetinde yaşadı. Bir sefinesi vardı. Hepimizi içine alıp hakikat, aşk ve meşk ummanlarında dolaştırıyordu, seyrettiriyordu. Kendimizi unutuyorduk o sefinede. Hacı Bayram Veli'nin bilmek istersen seni, can içre ara canı, geç canından bul anı, sen seni bil, sen seni. Yahut Hazreti Hüdayi'nin sen çekilirsen aradan, kalır seni yaradan deyişi gibi cismimizden sıyrılıyor, onun sefinesinde ne keşifler, ne keşifler yapıyorduk. Manadan manaya koşuyorduk. Geçenlerde çok mütehassisti, biliyorsunuz. Küçük odasına çekildi, kapıyı sürmeledi ve o sefinesiyle alakalı bir şeyler söyledi. Talebeleri de onun ancak bir kısmını kaydedebildiler. O kaydı dinleyeceğiz. Akabinde arkadaşlarımız çok güzel bir kompozisyon hazırladılar. Onu dinleyeceğiz efendim.
Sefinem gark oldu deryasına, saray sinemi sel aldı gitti. Sefinem gark oldu dert deryasına, saray sinemi sel aldı gitti. Sefinem gark oldu dert deryasına, saray sinemi sel aldı gitti.
Sefinem gark oldu dert deryasına, Sahrayı sinemi dert aldı gitti. Sefinem gark oldu dert deryasına, Sahrayı sinemi dert aldı gitti. Hasretkeş olmuştur bir Leylasına, Bülbül tek zarımı gül aldı gitti. Hasretkeş olmuştur bir Leyla'sına, Bülbül tek zarımı gül aldı gitti. Sefinem gark oldu dert deryasına, Sahrayı sinemi dert aldı gitti. Hasretkeş oldu dert deryasına, Sahrayı sinemi dert aldı gitti. Hasretkeş olmuştur bir Leyla'sına, Bülbül tek zarımı gül aldı gitti. Hasretkeş olmuştur bir Leyla'sına, Bülbül tek zarımı gül aldı gitti.